Ay.
Gelmedi mi daha Bahar?
Yok. Gel gel, geç içeri.
Ya merak ettim seni öyle. Hadi gel bir çay çorba bir şey içmeye götüreyim seni.
Yok yok, istemiyorum.
Ama böyle burada yalnız da olmaz ki ya.
Ben bu akşam söylediklerimde çok ciddiydim Cem. Bu iş böyle korku filmine döndü ya.
Hangimiz önce ölecek acaba? Gözlüklü, şişman, geveze olan hangimiz?
Ben çok şey kaybettim Cem. Aman. Vicdanım kalsın. Ben gerisiyle yaşarım yine.
Geçecek ya. Yani tamam. Yuvan dağıldı senin. Ama daha gençsin be Pınar. Güzelsin de. Asıl önemli olan çoluk çocuğa karışacağın adam, değil mi?
Cem, kimse bilmiyor ama bizim Berke'yle boşanmamızın asıl sebebi ne biliyor musun? Kaç kere toparlamaya çalıştık ikimiz de. Öyle ya da böyle hep başardık bir şekilde. Tam bitmeyen şarkı işte.
Bülbülü vururlar, şarkı biter, o mu?
Öyle de oldu.
Pınar Hanım ne oldu böyle? 7 hafta çok güzel gelip geçmişti. Çok şiddetli zarar görmüşsünüz Pınar Hanım.
Yok mu başka çaresi?
Maalesef çocuk sahibi olmanızın bütün yolları kapalı artık. Üzgünüm.
Ha şimdi çıktım evet. Şey dedi ya. Ya sonra konuşalım mı, akşam konuşsak? Dedi ki benim bir daha çocuğum olmayacakmış. Bir daha anne olamayacakmışım belki. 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 Ve istemedi beni. Haklı. Haklıyım. Eksik kaldım ben. Ben kadın mıyım şimdi?
O ne demek o ya?
Ya değilim ki. Değilim. Çocuğum mu oluyor benim? Çocuğum oluyor.
Pınar. Bak, ana olmak önemli evet. Ama kadın olmak illa ana olunca mı tamam oluyor? Al dışarıda bir sürü kadın var. Doğurup doğurup oraya buraya bırakıyorlar çocuklarını. Onlar mı kadın şimdi, sen mi kadınsın? Sen daha insansın. Orası kesin. Hadi yap böyle. Bak Allah'ın gücüne gider ha.
Pınar abla.
Ha, geldi senin evlat. Ben kaçar. İyi geceler.
İyi geceler.
Sağ ol Cem.
Sen neden ağladın?
Yani ayıp artık ya. Vallahi ayıp. Ya sen yardım edeyim diye kalıyorsun onların yanında. Bir dövmediği kalmış.
Abla, haklı aslında.
Ya şöyle söyleyip durma Allah aşkına. Ya Bahar. Niye yapıyorsun bunu kendine?
Ben Feli kadar değerli değilim ki. Güzel de değilim o kadar. Kimse beni o kadar sevmez.
Ya saçmalama.
Öyle öyle. Feli, Eva'nın bir tanecik kardeşi. Sonra okumuş, etmiş. Hiç olacak kız mı o?
Ben hiç kimseyim. Bak vallahi abla. Benimle orada da dalga geçerlerdi. Bunu bile beceremedin diye. Hakikaten de beceremedim yani. Ama sana bir şey diyeyim mi? Sır bu bende. Aslında herkes bir yerde çuvallıyor. Aptal sanıyorlar ya beni. Değilim ben aptal.
Değilsin tabii. Aptal değilsin. O ne biçim laf yine?
Ama çok korkuyorum. Korkuyorum işte. Neler gördüm ben orada. Nur hakkında bir şey dersem sanki bir yerden çıkıp gelecekmiş gibi geliyor. Çok korkuyorum. Böyle burama yerleşmiş bir şey.
Korkma, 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 korkma. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz sana. Senin yanında ben varım artık.